Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Öbür bölümün devamındayım. Hiç bilgisayarın başına kalkmadım. Bütün gün bu oyunu oynuyorum. Merakla bekliyorum ki neler olacak bakalım. Şu an Berlin'e girmiştik. Öyle bir muhabbet olmuştu. Berlin'deki vatandaşlar lütfen yerlerinizde kalın falan, bir şeyler de terk edin.
A grip tightens around the black heart.
Berlin'in içine alacak kapanıyor.
The Führer demands all to shed their last drop of blood in its defense.
Führer onlardan Berlin'e kanlarının son sınıra kadar savunmasını istiyor.
The old, the young, the weak.
Yaşlı, genci, zayıfı. Almanya için direneceklerse Almanya için ölecekler. He.
If they stand for Germany, they die for Germany.
Alman için direneceklerse Almanya için ölecekler.
Building by building, room by room, one rat at a time.
Ev, ev, oda oda, karış karış. Hmm. Acımak yok diyor. Dalacağım, hepsini öldüreceğim diyor. bin dokuz yüz kırk beş savaş bitiyor arkadaşlar. Çünkü bu savaş bin dokuz yüz otuz dokuz ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında beş yıl boyunca sürdü.
Dimitri, are you ready?
Dimitri, hazır mısınız? Sizce size bir soru sorayım mı? Çok merak ediyorum.
You do not deserve mercy!
Bu Reznov şeyde yok muydu ya? Call of Duty Black Ops birde. Tamam abi, uzatmayın ya.
This is not war!
Ne uzatıyorsunuz ki? Bırak gebersin gitsin.
This is how you end a war, Chernov! This is madness! The rockets are tearing the city apart! Get inside!
Buradan mı gidiyoruz? Türkiye ikinci Dünya Savaşı'na girmiş midir?
Move quietly.
Sorun bu.
Take him by
Çok merak ediyorum cevaplar ne olacak? Türkiye ikinci Dünya Savaşı'na girmiş midir? Böyle mi gidiyoruz?
Aussichtslos. Da sind sie!
Aa, katliam. En sevdiğim. Punisher'cıyım oğlum ben. Punisher'dan çıktım anasını. Katliam yapmam mı? Kusura bakmayın, sizinle bir alakası yok. Oyun böyle öğretti bana. Oha lan. Affetmem. Kafanı çıkarmasın salak, ölmez. Buradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Oo, bunlar düşmanmış lan. Siz benden misiniz? Evet. Bana niye ateş ediyorsunuz? Gerizekalı. Nasıl ama? He. Niye bunu aldım lan? He. Oha. Ha, bendensiniz değil mi? Allah'tan ıskaladım. Abi. Ha. Ha. Ne yapayım lan? Bomba vardı. <laughs> Gittim birini aldım geldim. <laughs> Dur.
Ha bunların haberi yokmuş lan, baskın yapıyormuşuz biz. Bir sus ya. Mermim bitiyor, Allah kahretmesin ya. Çok güzel silahtı aslında. Bunun yerine şunu bir alalım. Oğlum ben değil mi? Şey, lan oğlum tank değilim lan ben. Şerefsiz. Bokmuş. Aa bunu da mermisi bitti. Değil mi? Hangisini? Burada koy. Bismillah, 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 bismillah. Ölmek istemiyorum. Ölmedim. He he, ölmedim ki, ölmedim ki. Lan o bu çok yakın, bu çok yakın, bu çok yakın. Çık çık çık. Patladı mı lan? Oğlum ya. Şu an mala döndüm ha. Gidemiyorum, ileriye gidemiyorum. Geberin, geberin hepiniz. Havaya da bazuka atma lan şerefsiz. Şerefsiz ıskaladı ha. Iskalanmasa ölüyordum. Adamlar zombi gibi ya, her yerden çıkıyor. Nerede lan bunlar? Buradan mı gidiyoruz kankalar? Nasılmış taramak? Zevkli mi? Ha, bunu öldürmemi bekliyorlarmış buradan. Silahını ver lan şerefsiz. Neyse. Ben geliyorum.
Stay low. The smoke can steal your breath.
Alçak durun.
I can barely see. I can hardly breathe. Complaining will not help. Just keep low. Dimitri and I tore through many smoke filters. Do you hear him complaining?
Bom. Oha lan. Bomba mı öldürdü beni? Üf, hepsini havalarda uçuşturuyordum ya.
In Stalingrad, Dimitri and I tore through many smoke filters. Do you hear him complaining?
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Berlin'i fethetmeye geldik. Geberin. Bu kim lan? Bu bizdenmiş. Ölmüş. Gel gel kanka. Daha adam kalmadı içeride. Varsa da ölür. Temizledim lan hepsini.
Oha. Oğlum adam temizle temizle bitmiyor ya.
We are almost at the street.
Yok adam yok değil mi? Güzel. Mermi toplamaya çalışıyorum şu an. Mermi lazım oluyor arkadaşlar. Mermisiz savaşılmıyor. Geber lan.
By the time this war is over.
Ya. Geber. Lan o taraf komple şey. Aa, ben iki taraftan sıkıştırdık sandım lan. Evet. Senin atacağın bombanın ben. Mermim bitti lan. O nasıl ses lan? Kim bağırıyor karı gibi?
M G's up ahead!
O ne lan?
Keep moving!
Bazuka mı attı bir şey mi patladı ha? Nasıl öldüm lan ben? Tuh nereden başlıyorsun? Oğlum çok uzaktan başlatıyorsunuz ya. Saldırın askerlerim. Ha yukarıdan yiyorum ben mermiyi. Şuradan mı geliyor lan? Yok. Bu ne oğlum, ne oluyor orada?
M G's up ahead! Third floor!
Hani lan M C?
Aha. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ne olursunuz ölmeyeyim. Bunlar ne yapıyor lan burada? Burayı niye böyle yapmışlar? Saçma olmuş ha. Call of Duty'ye yakıştıramadım bunu. Puan kırdım oraya. Ben burada öldüm lan az önce. Oha, binayı yıkıyor. Oha. Aa. Aa dur lan, ne oluyor? Bana niye? Ben, ben, ben niye etkileniyorum?
Make sure they are all dead.
Hepsinin öldüğünden emin olun. Daha nasıl ölecek o öküz?
Kill them all! Wipe the scum from the streets!
Hepsini öldürün. Allah.
Chernov, what is going on? These men are trying to surrender! Look around you, Chernov. Do you think these men will be denied their revenge? Death comes only two ways.
Bir, iki, üç.
Fast or slow. Dmitri, it is your choice. You should have shot them, Chernov.
İşkence niye yapıyorsunuz oğlum bana?
It's only cruel to prolong an animal's suffering.
Ah, bitti galiba bölümde.
Quickly! Into the metro! This way!
Çabuk metroya. Oh, bitmemiş lan. Metroya dedi. Ne oluyor lan? Ha, araya şey yapalım. Gir gir gir. Ben giremiyorum. Ha, girdim.
Split up! Cover those platforms!
Yuh, nasıl vuruyor vicdansızlara bak. Işık gitti. Oha, burada düşman var.
M G forty-two on the left platform!
Oğlum hangisini vuruyorum hangisini vuramıyorum görmüyorum ki ben. Rastgele ateş ediyorum.
Open fire!
Geberin şerefsizler. Burada yol yok. Burada var. Bunlar bizden.
The flank is collapsing! Move! We are going to be on the right platform! Bury the line! Move faster! Fast! Find your targets as soon as the lights come on.
Yukarıda ne oluyor lan?
We need to find a way out! We will! There will be an exit at the end of the platform. Regroup there!
Canlı gördüğüm her şeye vuruyorum abi.
I see them!
Kıpırdamasın yeter ki. Geber. Oha lan.
Sessizlik. Burada adam yok. Devam et. Hiç kimseyi sağ bırakmıyorsun. Bendensin lan sen. Evet. Ne yapıyoruz kanka burada?
Send them to the grave!
Onlar nerede? Tamam gönderelim de neredeler? Heh, buradan mı gidiyoruz? Hala adam var lan. Bitin lan artık. Oğlum teslim olun işte. Kazanamayacaksınız bu savaşı. Şunlar niye öyle parlıyor lan? Abi buradan mı gideceğiz? Gidiyorsak gidelim, gitmiyorsak gitmeyek. Aç lan kapıyı. Mermim bitti, mermim, mermim. Ne oluyor lan? Bir kapıyı açamadım al ya. Bir de Dimitri dikkat et diyor lan. Neye dikkat edeceğim? Aç da kapıyı çıkalım ya. Aa bölüm bitmiş lan.
The Battle of Peleliu finally came to an end in November nineteen forty-five, three bitter months after it was supposed to.
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Öbür bölümde görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğenin. Ee, bizlere abone olmayı unutmayın.
We shipped out for Okinawa.
Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum.
The airfield became a vital asset in the campaign.
Ve kendinize iyi bakın. Çekilişi unutmayın. Her ayın birinde çekilişimiz var biliyorsunuz.
Among those stationed there, night crews of the U S Navy Black Cats, men who risked.
Hediyemiz elli T L'lik Trendyol kuponu. Görüşmek üzere.